Merhaba arkadaşlar. Ben geldim bugün sizlere Napolyon pastası yapacağım. Benimle olun. İlk önce aldığımız milföy hamurunu ikiye bölüyoruz ortadan. Bu şekilde çatalla da böyle yapıyoruz. Sonra bunları fırın tepsimize diziyoruz.
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas.
Tamam, bunları tepsimize dizdik ve 180 derecede 10 dakika fırına veriyoruz. Şimdi bu sırada oda sıcaklığında tereyağımızı <clears throat> kabımıza boşaltıyoruz. Süt reçelimizi bir kavanoz boşaltıyoruz.
No volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré.
Şimdi bunu
No quiere
blenderdan geçiriyoruz.
no quiere recordar.
Arkadaşlar, yaptığımız <clears throat> krema, yaptığımız tereyağı ve süt reçeli bu şekilde <clears throat> gelmesi olmalı. Şimdi milföylerimizi de fırından aldık bu şekilde. Şimdi bunları böyle yapacağım. Bu şekilde açıyorum.
Vuelve, no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar.
Böyle yaprak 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 olacak.
No volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar,
Şimdi Hazırladığımız kremayı böyle ara ara sürüyoruz. Üstüne de bir tane milfoylardan. Biraz diziyoruz. Bu kırıkları sonra <clears throat> ihtiyacımız olacak. O yüzden böyle <clears throat> mahsus böyle yapıyorum ki süs için kullanacağım onları.
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas.
Kırıklarımızı süs olarak üstüne döktük. Tatlımız bu şekilde hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.